Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Skywars oynuyoruz. Arkadaşlar ee, uzun zamandır video gelmiyordu. Anlatacak çok şey var biliyorum. Ee, zamanla konuşacağız inşallah bu videoda. Öncelikle arkadaşlar ben kendimden kayıt yapıyorum. Ve biraz kalitesiz bir kayıt olduğu için özür dilerim. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İmkanların el verdiği kadar artık. Ee, arkadaşlar bir bilgisayar aldık. Babam, babam aldı daha doğrusu. Ee, ben de işte bundan oyun falan çekeceğim işte. Minecraft çekeceğim. Roblox çekebilirsem. Onun dışında tarayıcı oyunları falan işte. Survival çekebilirim arkadaşlar isterseniz. Yani bunlar da ee, niye gittin falan diye soracaksınız arkadaşlar. <coughs> Aga bu aralar hala hastayım. Bu arada onu da söyleyeyim. Abi ben niye gittim biliyorsunuz mu? Çok yorucu olduğu için arkadaşlar gittim. Ciddiyim, çok yorucu olduğu için gittim. Bayağı yoruluyordum arkadaşlar yani video çekmekte falan çok yoruluyordum. Çünkü arkadaşlar bayağı bir uğraştırıyordu. Edit falan yapıyordum çünkü. Ee, hem kardeşimin tabletinden hem de kendi telefonumdan, e, kardeşimin tabletinden daha doğrusu video ekran kaydı oyun oynuyordum arkadaşlar. Telefonumdan şey yapıyordum. E, kendimi kaydediyordum. Facecam yapmak için falan filan arkadaşlar bayağı uğraştırıyordu bu beni. Bu yüzden arkadaşlar ee, çekmeyi bırakmıştım çok uğraştığım için. Yani uğraş artık okul falan da var bir de uğraşamıyordum. O yüzden arkadaşlar yani ama yani artık arkadaşlar düzenli videolar gelecek, şimdi konuşamıyorum biraz. Kusura bakmayın ama artık düzenli videolar gelebilir arkadaşlar. Gelecek hatta, gelebilir değil. Şu an çünkü pes etmeyeceğim artık. Çünkü kurulu bir düzen kurmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani düzen kurmaya çalışacağım dediğim gibi. O yüzden arkadaşlar her gün video gelecek. Ee, bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Bugün atabilirim inşallah. Bugün olmazsa da bakacağız artık. Kestim. Kolaydı, bekle. Amık adama gelmiş arkadan. Arkadan adam gelmiş. Bu arada arkadaşlar ben çok pro değilim ya. Söyleyeyim onu da size. Beraber inşallah arkadaşlar öğreneceğiz oyunu. İnşallah oyunu beraber öğreneceğiz arkadaşlar dediğim gibi. Çünkü ben arkadaşlar çok da pro değilim. Oynamayı falan çok bilmiyorum. Reis gel gel. Arkadaşlar e, normalde chunklar falan bende bayağı düşük. Çünkü chunkları falan açarsam çok düşük F P S alır bilgisayar. Bilgisayar arkadaşlar çok kötü bilgisayar değil aslında. Kayıttayken ama düşük F P S alıyor. Kayıt yapmaya uygun değil. Onu da söyleyeyim.
Ah be, öldük. Yapacak bir şey yok. Olta kullanamıyorum dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar Bandicam'den yayın yaptım. Ay kayıt aldığım için arkadaşlar on dakikanın üzerine geçemeyecek videolarım. Onu da size söyleyeyim yani, yapacak bir şey yok artık. Umarım arkadaşlar videolarımızın izlenmesi düşmemiştir. Kanal bir çöküşe girmiş. Artık arkadaşlar yapacak bir şey yok. Devam edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bırakmayacağım bu işin peşini. Umarım başarılı olacağız. Beraber başarılı olacağız. Ee, bu videoyu atmakta da korkuyorum şimdi, izlenmeyebilir. Ama izlenmese bile bu video arkadaşlar ben devam edeceğim. İzleyene kadar video atacağım arkadaşlar. Umarım YouTube bizi bırakmamıştır. Biz YouTube'u bırakmıştık aslında ama. Ee, Reis. Kendini de öldürdün, beni de öldürdün. Aferin sana. Neyse arkadaşlar dediğim gibi yani bayağı konuşacak şey vardı aslında. Şu an aklıma gelmiyor ama ilerleyen videolarda konuşuruz inşallah. Böyle bir konuşamadım falan bu videoda, kusura bakmayın. Şu an çok sarıyor beni oyun. Onu da söylemek istedim, nedense bilmiyorum. Ee, şunu da şöyle al, şunu da şöyle al, şunu da şöyle al. Vallahi arkadaşlar düzenli videolara devam edeceğiz inşallah. Dediğim gibi konuşacak şey bulamadım, bunu diyeyim dedim. Şurada sandık mı var lan? Ne, burada sandık var, doğru. Vallahi beraber oynamayı öğreneceğiz. Bu oyunda da en iyisi olacağız inşallah. Tabii her zaman en iyisi olduğumuz için yani bu oyunda da en iyisi falan olacağız. Alta doğru bir şey düştü lan ona. Gel lan. Bak oltasız, bak oltasız arkadaşlar kesiyorum ben ya. Bana olta, olta kullanmayı öğrenmem lazım. Vallahi olta kullanmayı öğrenmem lazım. Oltasız kesiyorum rahat. Vallahi rahat kesiyormuşum arkadaşlar. Çok rahat kesiyormuşum. Hatta adam beni yani neyse yapacak bir şey yok. Bazen böyle istisnalar olabilir. Oo, şu adam pro gibi, bakın elmastan falan şeyleri var. Karakterim nasıl bu arada arkadaşlar? Bu karakter <coughs> kendim yapmadım. Çaldım bu karakteri. İsim çaldım, bu karakter de geldi bana. Söyleyeyim yani. Ee, normalde arkadaşlar The Hive falan oynamak, The Hive falan oynamak istiyordum. Hive falan oynamak istiyordum. Ama oynayamayacağız. Çünkü bunda Minecraft iki yüz T L olduğu için oynayamayacağız maalesef. iki yüz T L şimdi Minecraft'a şu anlık veremem. Ama eğer arkadaşlar videolarımız izlenmesi düzelirse ilerleyen zamanlarda verebilirim umarım.
Agam. Bak bak bu adamlar olta kullanmayı biliyor. Bu adamlar pro. Ben bilmiyorum. Arkalı yüzden. Arka. Ama benim de hasarım güzel. Şimdi öyle bir şey daha var. Reis sen benim orada olduğumu nasıl gördün ya? Sonuncu elimize atalım arkadaşlar. Dediğim gibi video uzun olamaz. <coughs> Hastayım ya. Abi okullar açılıyor, ben hasta oluyorum arkadaşlar. Şimdi bana bir şey söyleyeyim, ben ne yapayım ya. Eskiden böyle değildi ya. Abi. Ez, bez, kez, tez, mez, nez, pez, kez, perez, pele, pele. Aga koydum bu arada. Bakın. Pro taktikleri bunlardır arkadaşlar. Baktım bir. Adam nerede diye baktım. Bir baktım adam orada. Kestim aga. Kestim bak. Tık tık kestim. Bu kadar basittir bu oyun. Ee, oynamayı öğretirim isteyen kişiye. Yani adam gibi oynayacağınız bu oyunu. Bitireceğiniz, kazanacağınız. Daha demin nasıl pro gibi kestim adamı, onun gibi yani. Aga şu an canım yok, gidemem. Şu adamın base'ini ben toplayayım en iyisi. Adam enayi base'i, güzel şeyler varmış bak, hatta almamış. Bu ne lan? Hiç. Aga. Oo, altın elma. Tamam tamam, çakmak alabiliriz. Zombi al aga, ben zombi seviyorum ya. Ben zombi seviyorum arkadaşlar. Canımız da olsun bir. Şu ortaya bir gidelim hatta. Hop, fireball jump yaparım. Az daha ölüyorduk bu arada, çaktırmayın abi. Çaktırmayacaksın abi bak. Çaktırmadan oynuyorsun oyunu, ne güzel. Aga bir şey söyleyeceğim. Bak buraya doğru adam gelecek. Ben bunu keseceğim. Lan ben o adama nasıl vuramadım ya? Abi nasıl vuramadım ya? Benim o adamı vurabilmem lazım arkadaşlar. Mantıklara göre. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bugün böyle olsun. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Devam ediyoruz.